Biz değirmenciyiz yıllardır.
Ha, tam değirmenci dayısı maşallah, kaşlar, gözler, kirpikler. Tanıyabilir miyiz dayım seni?
Ben Kemal Tüzün, bin dokuz yüz altmış bir doğumlu, Başpınar'da yaşıyoruz.
Yaşıyorsunuz.
Yani burada değirmen, babamdan kalan bir değirmencilik var.
Halen devam ediyor.
Halen devam ediyoruz. İşte beş on geçimiz var. beş on dönüm bahçemiz var.
Bahçe var. Nasıl gidiyor bu sene?
İşte
İşler çok mu, güzel mi?
fişnemiz pek yoğun olmadı da hep yani her şeyi de karıştırıyoruz. Bulguru üyüdüp bulgur satıyor, satmaya çalışıyoruz, çalışıyoruz. Kendi buğdayımızı e, bulgur yapıp satıyoruz yani buğdayı satıncaya kadar. Yani emekle gidiyor.
Gidiyor.
Fasulye de bazı hanım fasulye de satıyor.
Kirpiklerin uzunluğu ortaya çıkmış amca.
Evet.
Belki evlenirken teyze görmemiştir onların güzelliğini.
Gör, gör, bilmiyorum, gördüm.
Sen kirpiğiyle dişini mi vuruldun amcanın?
Evet, öyle.
Nerede gördün de vuruldun?
Ama ha, gülerken ya da yakınlaştığımızda gördüğümüzde.
Nerede yakınlaştınız? Nerede buluştunuz? Hangi çeşmeye gittiniz?
Çeşme demeyelim de bu amcasıyla ustalık yapıyordu. Beraber köylere geliyordu. İşte oralarda görüyorduk. Bir de uzaktan da az akrabamızdı. Ee, annesi de beğeniyormuşmuş rahmetli. Sağ olsun.
Sen de diyorsun ben de zaten dişine vurulmuştum onun.
Ee, işte öyle. Nasipmiş, kısmetmiş öyle.
Nasıl oldu? Dur amcaya soracağım şimdi. Dedi ki ben dişine vuruldum, gülüşüne vuruldum. Sen teyzenin kaşına gözüne mi vuruldun? Nasıl oldu?
Bir Yeşilköy'de, bundan köyünde çalışıyorduk. Ben bu, bu geçti. Öyle ağır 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 geçti. Ben de e, sokak terniydi. E, baktım, beğendim yani. İyi ki de evlenmişiz yani, birbirimize uyum sağlıyoruz şimdi. Şimdi iki çocuğumuz var işte, besledik, büyüttük. Evlendirdik evden, işte biz ikimiz emekli olduk. Eskiden nasıl bir düzenliydi? E, para çok kıtıydı. Herkes bu arpa buğdayı ekerdi. E, mecbur pazara da şeyi götürürdü. Yani o buğdayı satar, her şeyi alırdı. Değirmene de gelirdi. Hak verirdi.
Sabah kalkıyoruz, kahvaltımızı yapıyoruz, iş varsa çalışıyoruz. İşte ben keçilerimizi işi. Bunun işi olunca ben götürüyorum. O benim işim olunca o götürüyor. İşte hayatı böyle devam ettirip gidiyoruz. Ta seksen altıdan beri evlendik. İşte şu, Allah'a şükür.
E, amca da senin gözlerine vurulmuştur bence. Çok güzel gözlerim var maşallah.
Teşekkür ederim.
E, eşimin he, her şeysi güzeldir ya. Yani övünmek gibi olmasın.
Amca sana burada yardımcı oluyor mu hiç?
Yardım ettiği zamanlarda oluyor, işler de oluyor tabii ki. Onun yapabileceği işleri yapıyor. O kendi, herkes kendi yapabileceği işleri yapıyoruz.
Vallahi öyle güzel konuşuyorsunuz ki hiç birbirinize karşı şikayet etmediniz.
Yok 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 yok, yok konuda ya.
Maşallah maşallah. kırk bin kere maşallah.
Ne o bensiz yapabilir ne ben onsuz yapabilirim. Yani gençler de aynısını devam ettirsin.
Allah razı olsun. İnşallah.
Katlanmayı bilsinler. Her şeyi varlıkta, yoklukta hemen bir şeyde birbirlerine şey yapmasınlar diye.
Evet, sabır ve şükür çok önemli değil mi?
Evet, sabır ve şükür etmek lazım.
Çok önemli, çok önemli.
Yani birbirlerinin hatalarını, kusurlarını, ha çok büyük hata olmayınca ufak tefek şeyleri yani sorun yapmasınlar diye diliyoruz.
Tabii. Değil mi?
Evet, biz yapmadık.
Oduncular dağdan odun indirir. Gözlerimin yaşı çifte değirmen döndürür. Gözlerimin yaşı çifte değirmen döndürür.
Efendim şimdi bulgur teknesinin önündeyiz. E, bulgurumuz dökülecek, ıslatılacak ve değirmene gidecek. E, bulgur sahibine bir mikrofon uzatalım istiyoruz. Çünkü Anadolu kültürü ve köy kültürü burada çok önemli. Bir tanıyalım bakalım neler söyleyecek ablamız. Tanıyabilir miyiz efendim sizi?
Ben ana kadın Erkan, değirmencinin kardeşiyim.
Evet e, teyzeciğim, e, siz nerelisiniz?
Yeşilköylü. Bura kardeşimin yanına gelip gidiyor ama Başpınar'ın içini ha aynı köy kültürü. Düğünlerimizde davetiyeyi eksik etmeyiz ama Başpınar bizim köyü, bizim köyü Başpınar'ı ayırmaz. Birbirimize öyle gelinip gidiliyor.
Gelir gidersiniz. Köy yerinde yaşamak zor mu?
Zor değil de şimdiki gençlere zor. Okudukları için köy işini pek bilemiyorlar. E, güzün gidiyorlar, ta yaz ortası geliniyor. E, köyün işini pek görmüyorlar. Zorlarına gidiyor tabii haliyle. Köy yaşamı doğal, hepsini kendimiz yetiştiriyoruz da. İşte şey, nereye gitsen çalışıp da yiyeceksin dedim ya.
Tabii, tabii.
Şehire gidenin çok bol parası olması lazım.
Geline soralım mı? Köy daha mı rahat?
E, rahat sayılır şehre göre.
Değil mi?
E, yani evimizin bahçesi var, bir şeyler dikiyoruz, bakıyoruz, yetiştiriyoruz. İşte koparıp oradan yiyoruz.
Tabii.
Çocuklar sevmiyor. Çocuklar çünkü şehirde büyüdükleri için e, zor geliyor.
Vakit geçirecek alanları olmuyor çocukların, o yüzden belki de, değil mi?
Evet, aynen öyle, aynen öyle. Evet. Ya köy bilmiyorum, ben seviyorum ya. Hoşuma gidiyor. Ee, çalıştıktan sonra. Hadi şimdi çok bir işimiz de yok. Ee, işte bağ, bahçe, ufak tefek. Öyle.
Doğal besleniyorum, sağlıklıyım diyorsunuz.
Ya öyle, evet.
Bundan bundan iyisi can sağlığı deriz ya.
Ben ondan yanayım. Evet, öyle, öyle.
Çok önemli. Çuvalımızdan bulgurumuzu tekneye döktük. Eski teknelerden tarihi bir tekne. E şimdi bulgurumuz ıslatılacak. Islatıldıktan sonra biraz kabaracak, karıştıracağız. Ondan sonra da değirmene doğru yol alacak efendim.
Neden ıslatıyoruz değirmenci amca?
Şimdi bu böyle öğüttün mü bembeyaz yani hayvan yemi gibi olur.
Sarı olsun diye.
Sarı olur. İşte o zaman içine su girmesi gerekir. Kabuğu soyulması gerekir.
Evet.
Ee, onun için ıslaması, içine su alması çok önemli.
Önemli.
Dinleniyor.
Evet. Hiçbir şey efendim o kadar göründüğü kadar kolay olmuyor. Lezzetli bir şekilde bulguru yemek için teknede azar azar su katılarak karıştırılıyor. Bulgurumuz kabarırken, onlar bulguru döverken biz onlara kolay gelsin, bereketli olsun diyoruz ve köy içerisinde dolaşmaya devam ediyoruz efendim.
Hadi işte işte işte. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Ne sen beni unut, ne ben de seni.